Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani arkadaşımla beraber arkadaşıma news zırhı alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, videoma like atmayı kesinlikle kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, videomuza geçelim. Arkadaşım ilk olarak news zırhını alsın. Onu bekleyeceğim şimdi. Ay, çok mutluyum. Giyinir gelir. Yaşasın. Benim vardı. Ben ondan önce aldım arkadaşlar. Ama arkadaşımın yoktu. Ama o da biriktirdi şimdi elmasını. Arkadaşlar, elması 450'lerde bir şeydi. O da alacak inşallah. Güzel. Ay, çok mutluyum ya. Bak, arkadaşım da alacak. Hadi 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 hadi, bekliyorum heyecanla.
Few moments later.
Hemen arkadaşlar. Giyindi. Oha, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Canım arkadaşım, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ay, özür özür, yanlışlıkla yaptım. Yaşasın yaşasın. Kız, ne yapıyorsun? Neyse, şunu kapatayım. Wow. Wow. Çok güzel. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya, çok güzel olduk. Vay. Arkadaşlar, ben de şimdi sizlerle beraber önceden aldığım bir pet yuvasını yapacağız sizlerle beraber. Çok mutluyum. Ne çıkacak? Of ya, ben biliyordum zaten ornitolog çıkacağını. Of ya.
Few moments later.
Ornitorengimizin ismi ne olsun diye düşünüyorum. İsimsiz kalsın o da. Şaka şaka. İsmini koyacağım. Çünkü hiç ornitorengim yok. Defne var. Selim var ama ornitorenk yok. İsim değiştirsek ismini Remzi mi koysak? Tamam, hadi Remzi olsun. Remzi. Tamam. Remzi koyduk arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşımla beraber. Ne yapalım? Crazy Run yapalım mı? Wow, içimizden geçti. Kalbimiz çok temiz. Ben de tam diyordum Crazy Run yapalım mı diye. Neyse arkadaşlar, biz Crazy Run'a gidiyoruz.
Few moments later.
Arkadaşlar şimdi geldik biz arkadaşımla. Ay, alt hakkım var, kutu açılacak. Neyse. Arkadaşlar girdim. Yaşasın, çok mutluyum şu anda. Arkadaşım da Nil zırhını aldı ve o çok mutlu olmuştur. Yaşasın ya. Ben de hayal çıkaracağım ama hayal yok. <laughs> Diğer turda çıkarırım belki. Aa, başladık arkadaşlar.
Vardım gönlümce seni görmeden önce, yazılmış inan kaderime. Saçların dağılır aklımın yerlerinde.
Arkadaşlar ben şimdi yarışımı bitirdim. Kutumu da açacağım arkadaşlar. Sizlerle beraber arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bastık. İki elmas çıktı arkadaşlar. Güzel. Aa, arkadaşım da tamamlamış. O da 3 yıldız almış. Yaşasın. Aa, ben de geliyorum. Geldim. Bir daha yapacağız. Yaşasın. Dur ben direkt kendim tatlış yeşilimi seçeceğim. Kucağıma alamıyorum. Neden? Aldım. Aynaya bastım arkadaşlar. Yaşasın.
Söz değil, ah söz değil. Deniyordum seni, sen seversin bunu. Söz değil, ah söz değil.
Arkadaşlar yarış bitti. Bu yarışı arkadaşım kazandı. Onu çok tebrik ediyorum. Ne yapıyor şimdi? Ay. Arkadaşlar bir de şimdi size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şurası donmuş. Bunu sizlerle beraber hep beraber arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Wow, yaşasın. Mutluyum arkadaşlar. Wow, çıkartmamız da açıldı. Yaşasın. Daha dur ha. Heyecanlıydık ya, o yüzden. İkinci bölgeden küresel hedefi tamamladık arkadaşlar. Arkadaşlar çok mutluyum şu anda. Arkadaşlar ben arkadaşımı <laughs> Crazy Run'da unuttum. Geldim evime o şeyi açtıktan sonra arkadaşlar evime koymak istiyorum onu. Yani ben birinci PK XD'de birinci yıl dönümüne katılamadım yani onu bilmiyordum. Arkadaşlar şimdi bunda katıldım ve nasıl bir şey çok merak ettim arkadaşlar. PK XD yıl dönümü yerinde ben bunlar açtım.
Koymadım arkadaşlar. Nasıl bir şey? Aa, çok güzel.
Few moments later.
Ben çok güzel oldu ama ya. Şuna bakın. Üzerinde 2 yazıyor. Ay, ben ters mi koydum acaba? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Arkadaşlar, videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.